Herkese selam. Yine harika bir Hint filmi tanıtacağım. Zaten çoğu kişi biliyordur. Ama ben en iyi filmler listesi yapıyorum kanalımda. Dolayısıyla hepsini koyacağım. İzleyenler de tekrar izleyebilir. Çünkü ben şahsen defalarca izledim bu filmi. Gerçekten harika bir film. Zaten yönetmeni Ang Lee'yi de çok severim. Diğer filmlerini de çok beğenirim. Yönetmeni de çok iyi. Oyunculuk çok iyi. Filmin konusu, yani her şeyi mükemmel bir film yapmışlar. Gerçekten çok beğendim. Defalarca izledim. İzlemeyenler varsa muhakkak da şiddetle tavsiye edeceğim filmlerden bir tanesi. Bunu mutlaka izlemelisiniz. Dediğim gibi izleyenler de tekrar izlediğinde pişman olmaz yani. Mükemmel bir film. Özellikle bir süre ara verdilerse tekrar izleyince tekrar zevk alacaklardır bu filmden. Şimdi fragmanını izleyelim.
Evet arkadaşlar, Life of Pi, yani Türkçesi Pi'nin Yaşamı, gerçekten mükemmel bir film. Gerçekten tekrar tekrar izlediğiniz, izlenecek kalitede bir film. İzlemeyenler muhakkak izlesin. Ben ara ara tekrar izliyorum bu filmi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.